Bugün Elitbahis sitesine yapılmış bir şikayeti inceleyeceğiz arkadaşlar. Ee, yine kullanıcı adını aldım arkadaşımızın. Canlı yardıma ben bağlandım ve canlı yardım konuşma kayıtlarını direkt size e, göstereceğim. İlk olarak konuşmaya şu şekilde başladım. Merhaba, kullanıcı adım Ahmet doksan sekiz. Hesabımdaki inceleme bir aydır bitmedi. Çekim yapıyorum. İptal ediyorsunuz. Arkadaşımın dediği bana bu şekildeydi. Ahmet Bey'in e, dediği bana bu şekildeydi çünkü. Merhaba, hoş geldiniz yazdılar. Bir aydır bekliyorum. Yeter artık, vereceksiniz verin paramı dedim. E, lütfen biraz bekleyin, hemen kontrol ediyorum dediler. Daha ne kadar bekleyeceğim ya, tam bir ay oldu. E, risk departmanı tarafından hesabınızda bir inceleme başlatılmış. Sonuçlanmasını bekliyoruz. Ardından bilgi vereceğiz dediler. E, tam olarak neden inceleme başlatılmış, neye dayanarak bir aydır paramı vermiyorsunuz diye sordum. E, arkadaşımız bana anlattı ama canlı yardımdan duymak istedim bazı şeyleri. Yaptığınız bahisler incelemeye alınmış, o yüzden hesabınız inceleniyor dediler. Yapmış olduğu bahisler de e, bana söylediğini direkt olarak yazdım burada. Ne kadar doğru diye teyit etmek için aslında. Yani gidip de tek maç yapıp da bana e, kombine oynadım vesaire dedi mi demedi mi bunu anlamaya çalışıyorum. E, bu şekilde bilerek böyle yazdım. Arkadaşım, yaptığım bahisler dediğin Avrupa Ligi'nde beş ma-, beş maçlık kombine yaptım. Birinci Galatasaray Marsilya maç sonucu. E, Moskova Lazio korner, üçüncü Monaco Real Sociedad oynamış. Dördüncüsü bu bu. Beşincisi de e, Olympiakos Fenerbahçe maçına e, bahis yaptım. Nasıl bir hile yapabilirim? Şampiyonlar Ligi'nden sonra en büyük lig olan Avrupa Ligi'ne bahis yaptım dedim. Biz bilemeyiz Ahmet Bey. Risk birimi öyle karar almış. O yüzden inceleme var dediler. Yani hiçbir şekilde detaylı açıklama yapmıyorlar. Yani bu bahislerde de gerçekten de bir hile yapılması mümkün değil. Hani gidip de e, tek maça alt üst orana e, gidip de kasayı basıp ondan sonra çekme vesaire diyor. Kaldı ki zaten kullanıcı tek bunu yaptıktan sonra hesabında yüz doksan küsür bin T L bir bakiyesi varmış. Oynamaya da devam etmiş. Yani gidip de hepsini tek seferde çekmeye de çalışmamış. Kombineye güzel yüklü girmiş arkadaş. Kazanınca da parça parça çekmeye çalışmış. Ancak inceleme bahanesiyle bekletmişler. Eee Niye inceliyorsunuz? yirmi beş Kasım'ın maçları bunlar. Tam bir ay öncesinin maçları. Kaç sene inceleyeceksiniz? Madem hesabımda bir inceleme var. Peki ben bakiyemi nasıl kullanabiliyorum? Sırf oynayalım ve kaybedelim diye çeşitli bahanelerle bekletiyorsunuz. Bir ay önce kupon kazandığımda yüz doksan sekiz K param vardı. Şimdi doksan altı K param kaldı. Yani şöyle bir durum var. yirmi beş Kasım'ın maçları kullanıcı o süre zarfında inceleme var demişler ama oynamaya devam etmiş zaten. Yani zaten kasasının çok büyük bir kısmını kaybetmiş. Yani aslında Elitbahis sitesinin yapmak istediği de bu, kullanıcıyı çeşitli bahanelerle oyalayıp e, bakiyesini kaybetmesini e, bekliyorlar. Örnek veriyorum, bakiyesi üç lira beş liralara düşsün, ondan sonra inceleme bitti, çekim yapabilirsiniz diyecekler. Aslında zaten kullanıcı yüklü bir kasayla girmiş zaten. Ee, yani öyle. Şu anda gördüğünüz gibi doksan altı K bakiyesi kalmış. Aslında paranın çok büyük bir kısmını bitirmiş. Sizi sosyal medyada rezil edeceğim. Herkes görecek e, bu yaptığınızı. E, bütün kanıtları elimde dedik. İncelemeniz bitince biz sizlere bilgi vereceğiz. Lütfen sabırlı şekilde bekleyin. Yani oynayın paranızı kaybedin diyorlar. Ondan sonra biz size inceleme bitti deriz diyorlar. Bu konuşmaları kayıt altına alıyorum dedik. Sonra şikayet edeceğimi söylediğimiz için bizi şu şekilde tehdit etmeye başladılar. Yazacağınız şikayetler karşısında kendinizi savunmak için bizler de sizin bilgilerinizi açık ederek bir savunma yapacağımızı unutmayın yazdılar. Yani diyorlar ki sizin kimlik bilgilerinizle biz de bir savunma yaparız ama siz de açığa çıkarsınız. İşte bilmem ne. Aslında tehdit ediyorlar apaçık. Ee, daha bir de tehdit ediyorsunuz. Hem suçlusunuz hem güçlüsünüz. Çünkü gerçekten de öyle. Sizden korkan sizin gibi olsun. Bu tehdit e, mesajlarının da ekran görüntüsünü aldım yazdık.
Ahmet Bey, gördüğüm kadarıyla hesabınızdaki belgeleriniz tam. E, bunu göz önünde bulundurarak dilediğinizce işlem yapabilirsiniz. Yani diyorlar ki hesabınızdaki belgeleriniz tam, kimliğinizi yollamışsınız, adresinizi yollamışsınız, e, kredi kartıyla yatırım yaptıysanız kredi kartınızın belgesini yollamışsınız. Ona göre hareket edin. Bunların hepsini biz biliyoruz diyorlar. Yani e, böyle bir e, pislik görmedim. Sonra e, ana paramı verip hesabımı kapatın pislikler yazdık. Ve karşısında da hesabınızdaki bakiyeyi bitirip hesabınızı kapatabilirsiniz. Yani aslında kullanıcının yatırmış olduğu ana parasını bile vermiyorlar. Şu anda hesabımda doksan sekiz lira para var. Ana paramızı verin diyoruz. Onu bile vermiyorlar. Çünkü ana parası da yüklü zaten. Kullanıcı zaten yüklü kasayla girmiş. Onun için onu bile vermek istemiyorlar. Yani gördüğünüz gibi Elitbahis sitesi böyle. Daha önceden de çok fazla şikayet geldi bu site hakkında. E, hatta birkaç tane videoda yapmıştık ama e, çok fazla yani kullanıcılara ulaşamamışız demek ki. Hala oynayanlar var ne yazık ki. Umarım bu son olur. Daha fazla kişi bu siteden dolandırılmaz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Herhangi bir şikayetiniz olursa bahisçi şikayetçi nokta com sitesine şikayetinizi yazabilirsiniz. Yazmış olduğunuz şikayetleri bizler bu şekilde video yapıyoruz. Onun dışında sitelerin bağlı olduğu e, lisans kuruluşlarına da e, şikayetinizi iletiyoruz. Onlara yönlendiriyoruz. Yani çözüm istiyorsanız şikayette bulunmanız gerekiyor. E, şimdilik bu kadar. İyi günler dileriz.